Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Yıldırım Halk Eğitim Merkezi'nden Hızlandırılmış Eğitim Projesi Öğretmeni Rukiye Öztürk. Bugün sizlerle birlikte işleyeceğimiz kazanım sınıf dili. Dersimizin amaçlarına bakalım. Sınıf dili. Amaçlarımız, birinci amacımız sınıfta öğretmenimizle nasıl konuşmalıyız? İkinci amacımız ise sınıfta arkadaşlarımızla nasıl konuşmalıyız? Bu iki amaç doğrultusunda dersimizi işleyeceğiz çocuklar. Beni dikkatle dinlemenizi istiyorum. Evet çocuklar, bu çocuklar neler yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Parmak kaldırmışlar. Söz hakkı almayı bekliyorlar. Biz sınıfta öğretmenimizle konuşurken, ihtiyaçlarımızı söylerken ya da sorulan soruya cevap verirken ne yapmamız gerekiyor? Parmak kaldırmamız gerekiyor çocuklar. Parmağımızı kaldırmalıyız. Bu öğretmenim konuşabilir miyim? Söz hakkı alabilir miyim demek oluyor. Parmağımızı kaldırıyoruz ve söz hakkı verildiği zaman konuşuyoruz. Birinci öncelik ne çocuklar? Parmağımızı kaldırarak konuşmalıyız. İkinci ise söz hakkı verildiği zaman konuşmalıyız çocuklar. Parmağımızı kaldırdık. Bizim gibi arkadaşlarımız da parmaklarını kaldırmış olabilirler. Onları bekliyoruz. Öğretmenimiz hangimize söz hakkı verirse o konuşuyor çocuklar. Yoksa her parmağını kaldıran konuşursa çok büyük bir ses kirliliği olur ve ders işlenemez çocuklar. O yüzden birinci öncelik parmağımızı kaldırıyoruz, bekliyoruz. Öğretmenimiz bize konuşabilirsin dediği zaman konuşmaya başlıyoruz çocuklar. Şimdi isteklerimizi yerine getirirken ya da isteklerimizi dile getirirken ver, yap, aç olarak değil de verir misin, yapar mısın, açar mısın şeklinde dile getirmeliyiz çocuklar. Örneğin arkadaşım kalemini verir misin? Ya da arkadaşım silgini verir misin? Arkadaşım kitabını verir misin? Şeklinde dile getirmeliyiz. Ödevini yapar mısın? Pencereyi açar mısın? Birlikte tekrar edelim çocuklar. Verir misin? Yapar mısın? Açar mısın? Ver, yap, aç olarak değil. Verir misin? Yapar mısın? Açar mısın şeklinde söylemeliyiz çocuklar. Doğru söylemler bunlar. Yanlış söylemler ver, yap, aç. Doğru söylemler verir misin? Yapar mısın? Açar mısın olacak.
Peki, burada bir kalem var. Sınıfta derse başlamadan önce kaleminizi evde unutmuşsunuz. Arkadaşınızdan kalem isteyeceksiniz. Bunu nasıl dile getirirsiniz? Kalem isteğimizi ise şu şekilde dile getirmeliyiz çocuklar. Kalemini alabilir miyim? Kalemini verir misin? Ya da kalemin var mı? Tekrar edelim çocuklar. Arkadaşım, kalemini alabilir miyim? Arkadaşım, kalemini verir misin? Ya da arkadaşım, yedek kalemin var mı? Şeklinde dile getirmeliyiz çocuklar. Birlikte tekrar edelim. Alabilir miyim? Verir misin? Var mı? Şeklinde dile getirmeliyiz. Şimdi burada bir silgi var. Bu silgiyi isterken nasıl söylemeliyiz? Şimdi buna bakalım. Arkadaşım, silgini kullanabilir miyim? Ya da arkadaşım, silgini verebilir misin? Şeklinde istemeliyiz. Tekrar kullanalım birlikte. Kullanabilir miyim? Verebilir misin? Benimle birlikte tekrar edin çocuklar. Kullanabilir miyim? Verebilir misin? Burada iki tane çocuğumuz var. Bunlardan bir tanesinin elinde hiçbir şey yok. Diğerinin ise bir tane kalem var. Şimdi bu öğrenci bu diğer öğrenciden kalemini isteyecek. Bakalım nasıl istemiş? Doğru mu istemiş? Yanlış mı istemiş? Sizden bunu istiyorum çocuklar. Kalemini bana ver. Sizce bu doğru bir söylem mi? Evet, yanlış dediğinizi duyuyorum. Bakıyoruz. Yanlış çocuklar. Kalemini bana ver. Yanlış bir söylem. Peki doğrusu ne olmalı? Birlikte bakalım. Kalemini bana verir misin? Kalemini bana verir misin? Doğru mu çocuklar? Evet, doğru bir kullanım. Kalemini bana verir misin? Doğru bir kullanım. Siz de arkadaşınızdan kalemini isterken nasıl isteyeceksiniz? Kalemini bana verir misin? Tekrar edelim çocuklar. Kalemini bana verir misin? Peki sınıf içerisinde bazı ihtiyaçlarımız oluyor. Lavabo ihtiyacımız gibi, su içme ihtiyacımız gibi. Bunları söylerken ise öğretmenimizden izin almamız gerekiyor. Parmak kaldırmayı zaten öğrenmiştik. Parmağımızı kaldırıyoruz ve öğretmenimize ne diyoruz çocuklar? Öğretmenim, lavaboya gidebilir miyim?
Öğretmenim, lavaboya gidebilir miyim? Tekrar edelim çocuklar. Öğretmenim, lavaboya gidebilir miyim? Tekrar edelim çocuklar. Öğretmenim, lavaboya gidebilir miyim? Peki, ödevinizi yaptınız. Öğretmeninize göstermek istiyorsunuz. Ne şekilde göstermemiz gerekiyor? Ne söylememiz gerekiyor öğretmenimize? Parmağımızı yine kaldırıyoruz. Öğretmenim, bakar mısın? Tekrar edelim çocuklar. Öğretmenim, bakar mısın? Şeklinde söylememiz gerekiyor. Tekrar edelim birlikte. Siz de benimle birlikte tekrar edin çocuklar lütfen. Öğretmenim, bakar mısın? Öğretmenim, bakar mısın? Şeklinde söylememiz gerekiyor çocuklar. Şimdi burada isteklerimizi yerine getiren kelimeler var. Bu kelimelere bakalım. Ver. Sizce doğru bir kelime mi? Doğru bir isteme şekli mi sizce? Ver. Bana kalemini ver. Bakıyoruz. Hayır çocuklar. Yanlış bir isteme şekli. Doğrusu verir misin olacak. Arkadaşım kalemini verir misin? Peki beni dinle. Sizce doğru bir kullanım mı? Yani ben size diyorum ki beni dinle. Evet çocuklar, yanlış bir kullanım. Beni dinle demeyeceğiz. Ne diyeceğiz? Beni dinler misin? Ben de sizlere beni dinler misiniz çocuklar diyorum. Dinler misin? Doğrusu dinler misin olacak. Bak, bana bak. Sizce doğru bir kullanım mı? Hayır çocuklar, yanlış bir kullanım. Bana bak demeyeceğiz. Bakar mısın? Arkadaşım bakar mısın diyeceğiz. Birlikte tekrar edelim. Ver yanlış, doğrusu verir misin? Dinle yanlış, doğrusu dinler misin? Bak yanlış, doğrusu bakar mısın olacak çocuklar. Arkadaşınızdan kalem istiyorsunuz. Kalemini verir misin? Ya da birine bir şey anlatıyorsunuz. Beni dinler misin? Ya da birine bir şey göstereceksiniz. Bakar mısın? Şeklinde kullanmanız gerekiyor çocuklar. Birlikte tekrar edelim. Verir misin? Dinler misin? Bakar mısın? Şeklinde olacak çocuklar. Sınıf içerisinde konuşma dilimiz, sınıf dilimiz bu şekilde olması gerekiyor. Lütfen sizler de bu videoları birkaç kez izleyin ve evde kardeşinizle, akrabanızla tekrar edin. Kendinize iyi bakın çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.